Çocukluğumuzdan beri bize anlatılan tüm masalları düşünün. Masalı anlatan kişinin ağzından çıkan sözcüklerle kafamızda vücut bulan tüm o kahramanları, savaşları, zaferleri ve kimsenin erişemeyeceği o büyülü dünyayı. Bu film benim için tüm o masalların harmanlanmış ve bir saat elli yedi dakikaya sıkıştırılmış hali. Filmin yönetmeni Tarsem Singh, Hintli bir yönetmen. Birçoğumuz ismini dahi duymamış olabiliriz ama yaptığı işlerden en az birinden büyük bir çoğunluğumuzun haberdar olduğunu düşünüyorum. Bunlardan ilki meşhur Pepsi reklamı. Britney Spears, Pink, Beyoncé ve Enrique Iglesias gibi yıldız isimlerin içinde yer aldığı dev bir kadroya sahip. Dönemin en çok yankı uyandıran ve en sevilen kampanyalarından biri olarak kabul ediliyor. İkincisi R E M'in Losing My Religion klibi. M T V Müzik Ödülleri'nde altı ödül alarak yılın videosu unvanına sahip klibin arkasında yine Tarsem Singh'in imzası var. Bunların yanı sıra Nike, Kia, Levi's gibi pek çok ünlü markanın da reklam filmini yöneten yönetmenin çok az filmi mevcut. Benim bugün anlatacağım da o filmlerden bir tanesi ve sinematografik olarak bence en başarılı olanı The Fall, yani Düşüş. Film bin dokuz yüz seksen bir yılında Valeri Petrov tarafından çekilmiş Yohoho adındaki bir Bulgar filmine dayanıyor. Hikaye olarak esas alınsa da gerek kullanılan çekim teknikleri, gerek çekilen lokasyonlar açısından olağanüstü. on sekiz farklı ülkede yüz yirminin üstünde farklı lokasyonda çekilmiş. Güney Afrika, Endonezya, İtalya, Hindistan bunlardan sadece birkaçı. Hatta İstanbul'da da çekilen bir sahnesi var, Ayasofya'da. Mekanın adı Şamdanlı Salon olarak geçiyor. Belki bizim birkaç saniye görebileceğimiz tek bir kare için bile kilometrelerce yol kat edilmiş. O nedenle izleyici olarak her bir karede farklı bir görsel şölenle karşılaşıyoruz. Filmin çekim ve post prodüksiyon aşaması tam dört yıl sürmüş. iki bin altı yılında tamamlanan film teknik aksaklıklar sebebiyle iki bin sekiz yılında vizyona girebilmiş. Hatta bir röportajında yönetmene filmi yapmanız ne kadar zamanınızı aldı diye soruyorlar. Gereken lokasyonları bulmak tam on yedi yılımı, aradığım başroldeki küçük kızı bulmak da sekiz yılımı aldı diyor. Ayrıca filmde Mavi Şehir olarak bir sahne izliyoruz.
And that's where the bandits are headed for their final.
Bu bölge Hindistan'ın yüksek kast sınıfı olan Brahmanların yoğunlukta olarak yaşadığı bir bölge. Mavi onlar için kutsal renk kabul ediliyor. Set ekibi yaklaşık iki ay önce bu bölgeye geliyorlar ve insanlara bedava boya dağıtacaklarını söylüyorlar. İsteyen istediği rengi boyamakta özgür. Maviyi seçeceklerinden eminler ve tam olarak bekledikleri gibi oluyor. Şehir eskisinden daha da mavi bir görünümü elde ediyor böylece. Filmin başrolünde anlatıcı ve baş kahramanlardan biri olarak Lee Pace'i görüyoruz. Lee Pace'i belki Hobbit'teki Thranduil rolünden hatırlayabilirsiniz. İkinci baş karakterimiz ise Katinka Untaru adındaki minik bir kız. Katinka Untaru, Romanyalı sekiz dokuz yaşlarında bir kız.
O dönemde beş yaşındaki ayağı sakatlanan minik bir kızı oynuyor. İngilizcesinin kötü olduğu ve sette geliştiği söyleniliyor. Yaklaşık on iki hafta boyunca Romanyalı tercümanlarla çalışılmış daha iyi iletişim kurulabilmek için. Kız set olduğunun da farkında değil. O yüzden tepkileri, mimikleri çok doğal.
Um, it was tell a story?
Hatta bir yerde yaptığı yanlış okuma senaryoya dahil ediliyor ve sonrasında senaryo bu yönde şekilleniyor.
No, no.
Bana kalırsa film daha giriş sahnesinde bugüne kadar izlediğin tüm filmleri bir kenara koy, bu izlediğin gerçek sinema. Kelimenin tam anlamıyla gerçek sanat diyor. İlk sahnede Beethoven'ın yedinci senfonisi karşılıyor bizi. Siyah beyaz bir açılış sahnesi. Ağır çekimde köprüden düşen bir adam ve gitgide yükselen Allegretto'ya eşlik eden bir düşüş. bin dokuz yüzlerin başında Los Angeles'ta bir hastanedeyiz. Roy film setinde çalışan bir dublör. Köprüden düşüşüyle birlikte ciddi bir sakatlık geçiriyor, yatağa bağımlı bir hale geliyor ve kaldığı hastanede beş altı yaşlarında portakal ağacından düşen ve kolunu sakatlayan Alexandria ile karşılaşıyor. Portakalı vurgulamamın özel bir nedeni var. Çünkü birçok sahnede görüyoruz bu sembolü. Onun dışında gördüğümüz ikinci sembol kelebek. Bu iki sembole de videonun ilerleyen kısımlarında tekrar değineceğim. Film boyunca tam altı kahramanın öyküsünü izliyoruz. Bunları bir arada tutan en büyük şey Vali Odius'a duydukları intikam arzusu. İlk kahramanımız eskiden köle olan Ota Benga. Senaristler ki aralarında Tarsem Singh de var, bu adı rastgele seçmemişler. Ota Benga gerçek bir kişi ve çok trajik bir hayat öyküsüne sahip. Kongo'da yerli bir Pigme kabilesinde yaşıyor. Bir gün ava çıktıktan sonra evine döndüğünde karısı ve iki çocuğunun öldüğünü ve köyünün yağmalanmış olduğunu görüyor. O zamanlar Kongo, kauçuk ve fil dişi bakımından oldukça zengin, bu da orayı sömürülmeye açık bir hale getiriyor. Köle ticaretiyle uğraşan Samuel Phillips Verner adında Hristiyan bir misyonere bir kilogram tuz ve bir tutam kumaş karşılığında satılıyor. Satılan tek kişi o değil çünkü Werner'in elinde Kongo'dan alınacaklar adında bir liste var. Bu listede bir adet pigme şefi, bir evlenmemiş genç kadın, bir yetişkin erkek gibi maddeler mevcut. Amerika'ya köle olarak getirilen bu insanlar önce bin dokuz yüzlerin başında Saint Louis Dünya Fuarı'nda, Louisiana Alım Satım Fuarı'nda sergileniyor. Dişleri fotoğrafta gördüğünüz gibi sivri. Bu durum onların kabilesinde normal bir olay olarak karşılanırken Amerika'da onun daha da ilgi çekici bir hale gelmesine neden oluyor. Hatta bir gazetede Amerika'daki tek gerçek Afrikalı yamyam, dişleri onları gösterdiği ziyaretçilerden aldığı beş sente fazlasıyla değer yazıyor. Hikaye keşke burada bitiyor deseydim fakat öyle olmuyor. Ota Benga ülkesine dönmek istiyor, başka bir ülkeye gidip orada bir hayat kurmayı deniyor vesaire. Sonuçta kendini yine Amerika'da buluyor. Bu kez Bronx Hayvanat Bahçesi'nde üstelik. İlk olarak sergilenmek için gelmediği, yardımcı olarak alındığı söylense de New York Zooloji Cemiyeti Sekreteri Madison Grant'in desteğiyle Ota Benga'nın Maymun evi denilen ve Dohong adında bir orangutanla aynı yerde tutulmaya başlandığını görüyoruz. Madison Grant'e ayrıca bir parantez açmak istiyorum. Çünkü Madison Grant'in Muhteşem Irkın Ölümü adında bir kitabı var. Bu kitap Hitler'in İncil'im diye bahsettiği, Nazi askerlerinin de Nürnberg mahkemelerinde yargılanırken davalarını haklı çıkarmak için birçok alıntı yaptığı bir kitap. Olaya dönersek bazı kaynaklara göre iki, bazılarına göre ise yirmi gün sürüyor bu sergilenme durumu. Günlük kırk binin üzerinde ziyaretçi çekiliyor. Olay resmi gazetelerde yer alıyor ve cemiyetler tarafından büyük kınanmalara neden oluyor, büyük tepki uyandırıyor. Bunun üzerine zaten kısa süre sonra sona erdiriliyor. Ardından Ota Benga kilise destekli bir yetimhaneye bir rahibin gözetimine veriliyor. Burada dişlerinin arası doldurtuluyor, batılı kıyafetler giymeye zorlanıyor. Çünkü medeniyetin tek bir koşulu var, o da batılı olmak. Kızılderililere yapılan asimilasyonun aynısını görüyor kısacası. Bu durum çok uzun bir süre devam ediyor. Yıllar sonra bir gün bir şenlik ateşi yakılıyor. Ota Benga önce dişlerindeki dolguları söküyor, ardından bulduğu silahla kalbine bir kurşun sıkarak intihar ediyor. Filme dönersek Ota Benga ve kardeşi Vali Odius'un tarlalarında çalışan iki köle. Kölelik vurgusunu zaten filmin birçok yerinde görüyoruz. Bir gün kardeşinin ölümü üzerine Ota Benga tüm köleleri azat ediyor ve Vali Odius'un ölümünün onun elinden olacağına dair yemin ediyor. İkinci kahramanımız The Indian, Hintli. Hintli dünya üzerindeki en güzel kadınla evli. Fakat kadını kimse görmemiş. Vali Odius onun peşine düşüyor ve bir gün bir dilenci kılığına girerek kadının yansımasını görüyor. Ardından Hintli her gün kadının kapısının önünde nöbet tutmaya başlıyor ama nafile. Çünkü Vali Odius bir şekilde kadını kaçırıyor ve yüzünü göstermeyi reddettiği için de onu ıstırap labirentine hapsediyor. Tek kurtuluş yolunun olduğunu gören kadın intihar ediyor. Bunun üzerine Hintli, Vali Odius'un ölümünün kendi elinden olacağına dair yemin ediyor. Üçüncü kahramanımız Luigi. Luigi bir patlayıcı uzmanı. Yaptığı bombaların gücünden haberdar olan Odius, onu toplumdan dışlıyor ve onu konuşanları ölüm cezasına çarptıracağını duyuruyor. Bunun üzerine Luigi, Vali Odius'un ölümünün onun elinden olacağına yemin ediyor. Dördüncü kahramanımız meraklı bir doğa bilimci olan Charles Darwin ve ona eşlik eden maymunu Wallace. İsimleri oldukça tanıdık. İlki evrim teorisinin kurucusu olan Charles Darwin, ikincisi ise Darwin'le aynı anda evrim teorisini keşfeden fakat adından dahi haberdar olmadığımız Alfred Russel Wallace. Wallace oldukça fakir bir ailede doğuyor. Formal bir eğitim alamıyor çünkü ailesinin maddi durumu buna izin vermiyor. Eğitim hayatı sık sık kesintiye uğruyor ve çalışmak zorunda kalıyor. Ama okumaya, araştırmaya oldukça meraklı biri ve sorgulayıcı bir kişiliğe sahip.
Londra'ya çalışmaya gönderiliyor ve burada botanikle ilgilenmeye başlıyor. Kütüphanede Walter Bates ile karşılaşıyor. Doğa bilimiyle alakalı çalışmaları yine bu dönemde hız kazanıyor. İngiliz kraliyet gemilerinden birinde iş buluyor. Bu ortamlar bitki, böcek ve benzeri numuneler toplayanlar için biçilmiş bir kaftan o dönem. Ayrıca iyi bir de gelir kaynağı oluşturuyor. Fakat sayısız örnek topladığı gemi batıyor, geriye sadece birkaç defter kalıyor. Aradan uzun zaman geçtikten sonra ikinci kez geziye çıkıyor ve bu kez yüz binin üstünde örnek toplayarak yıllarca uzak doğuda yaşamını sürdürüyor. Topladığı numuneler ve yaptığı incelemelerden hareketle evrim teorisine yaklaştığı bir makale yayınlıyor. Beklediği etkiyi yaratamıyor, bir makale daha yazıp Darwin'in yakın bir arkadaşına postalıyor. Bunun üzerine Darwin şu sözlerin yazılı olduğu bir mektup gönderiyor. Kullandığı ifadeler şu anda kitabımın bölüm başlıklarıyla aynı. Bütün özgün çalışmam ne var ne yok mahvolacak. Ben demiyorum, Darwin bir mektubunda diyor. Alfred Russel Wallace'ın yaşadığı dönemde o kadar popüler olmamasının birden çok nedeni var aslında. Spiritüalizme olan bakış açısı, katıldığı ayinler, batıl inançları gibi çok fazla etken mevcut. Her neyse, Darwin Wallace'ın makalesini okuduktan sonra alacağı etkilerden çekindiğinden yayınlamadığı her şeyi İngiliz Kraliyet toplantısında etkin bir konuma sahip bir arkadaşı yardımıyla yayınlıyor. Bu adımla beraber bizim Darwin'i evrim teorisinin kurucusu olarak bilmemizi sağlayan olayların temeli atılmış oluyor. Filme dönersek, Darwin ve Wallace'ın asıl amacı Americana Exotica adı verilen çok nadir rastlanan bir kelebek türünü yakalamak. Vali Odious bir gün onlara bu kelebeğin ölüsünü gönderiyor ve bunun üzerine Darwin ölümünün onun elinden olacağına dair yemin ediyor. Filmde kelebek figürüne çok sık rastlıyoruz. Antik Yunan'da kelebek ruh anlamına gelen psike sözcüğü yerine kullanılırdı. Burada da Roy'un ruhunu kurtarmaya çalışan küçük bir kızı görüyoruz, Alexandria'yı. Kelebek geçirdiği tüm metamorfoz süreci insanın doğumundan ölümüne kadar olan tüm yaşam evresiyle özleştirildiğinden Hristiyanlıkta İsa'nın ölümü ve sonradan tekrar dirilişiyle de ilişkilendirilir. Tırtılın kelebeğe dönüşümü ruhsal bir arınma kabul edilir. Kelebeğin kültürden kültüre değişen de birçok anlamı mevcut. bin altı yüzlü yıllarda İrlanda'da bir kelebeği öldürmenin masum bir çocuğun ruhunu öldürmekle eşdeğer olduğu söyleniyor. Çünkü çocukların ruhunu taşıdığına inanılıyordu. Beşinci kahramanımız maskeli haydut, yani hikayemizin anlatıcısı olan Roy. O ve ikiz kardeşi hakkında Vali Odious idam kararı çıkartıyor. Onlar da izlerini daha iyi kaybettirebilmek için birbirinden ayrılıyorlar. Son kahramanımız da Mistik. Mistik ağaçtan doğuyor. Yaşadığı Kelebek Adası'na Vali Odious ve askerleri gelmiş ve bulunduğu yemyeşil kuşlarla çevrili adayı yakıp kül etmiş ve şu an bulundukları çöle dönüştürmüş. Bu ağaçtan doğma, hayat ağacı ve özellikle eski Türk efsanelerinde birçok göndermeyi içinde barındıran bir olay.
Öncelikle her toplumun kendine has bir hayat ağacı tasviri var. Türk kültüründe bu kutsal ağaç yerin yedi kat üstüne uzanan dallara sahiptir ve yerle gök arasındaki bağlantıyı sağlar. Şaman inancında Tanrı'nın yeryüzündeki bir tezahürü olarak görülür. Ayrıca üç semavi dinde de hayat ağacı isimleri değişse de yasaklı meyvenin yetiştiği ağaç olarak betimlenir. Filmde mistiğin ağaçtan çıktığını söylemiştim. Türk kültüründe bu ağaç yaratılışla da ilişkilendirilir. Efsaneye göre insanlar ya bir boy ya da bir kahramanın ağacın içinden çıkmasıyla dünyaya ilk kez ayak basmışlardır. Kıpçak soyunun ağaç kavuğunda doğan bir bebeğe dayandığı söylenir. Çocuğu olmayan kadınlar o dönemde elma ağacının dibinde otururlarmış. Hatta ağaçlara bez bağlayıp dilek dileme adetinin de bu anlayışın bir devamı olduğu söyleniyor. Altay Türkleri de çocuklarının ruhları doğmadan önce küçük kuşlar olduğunu ve bu kuşların hayat ağacında dinlendiklerini düşünüyorlarmış. Değineceğim bir diğer sembolün portakal olduğunu söylemiştim. İlk olarak Alexandria bir portakal ağacından düşüyor. Portakalın birden çok sembolik anlamı mevcut. Bunlardan ilki güneş ve güçle ilişkilendirildiğinden bir tanrısallık verilmesi ve kutsal meyve olarak kabul edilmesi. Yunan mitolojisinde bununla ilgili bir hikaye var hatta. Golden Apple portakal olarak tanımlanıyor. Yeniden doğuş ve arınma gibi birçok anlamı da mevcut. Çiçekleri ve meyvesi aynı anda çıktığı için bereketi simgeliyor. Çin ve Japonya'da özellikle iyi şans anlamına geliyor. Ayrıca barok dönemde zenginlik ve asalet gibi de birden çok anlama geliyor. Kraliçenin tacını portakal çiçekleriyle süslediğini görüyoruz birçok barok resminde. Filmi en başından beri Roy'un anlattığını söylemiştim. Fakat Roy'un sözcükleriyle Alexandria'nın çizdiği resmi izliyoruz. Alexandria'nın birçok müdahalesi oluyor zaten hikayeye. Röntgen çeken görevliler büyük ihtimalle görünüşleri dolayısıyla Alexandria'yı korkuttuğundan Vali Odius'un askerleri. Darwin ve birçok karakter hastanedeki görevliler. Vali Odius, Roy'un sevdiği kızın ona tercih ettiği diğer adam. Yani Roy'un dublörlük yaptığı filmin başrolü. Roy'un sevdiği kız, Alexandria'nın çok sevdiği bir hemşire. Hindistan'ın en büyük destanlarından biri olan Mahabharata destanından da esinlenilmiş çokça filmde. Salvador Dali'nin etkileri de mevcut ayrıca. Sürrealist daire olarak kullanılabilen Mae West'in Yüzü adındaki tablosunun Alexandria'nın maskesinde ve filmin afişinde kullanıldığını görüyoruz. Düşüş ortaokulda izlediğim bir filmdi. Hala izlediğimde de üzerimde aynı etkiyi yaratıyor. Çevremdekilere anlatmaktan oldukça keyif aldığım bir film. Siz de izleyin, siz de izleyin diye. O yüzden ilk video olarak bu filmi seçmek ve bunu anlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ne yapmamı istiyorsun? Kafamı kuma mı gömeyim?
Ağlayacağım.